Evet sevgili izleyiciler, şu anda bir tane e, bayan e, hastamız bir daha önce işte Lamos kremi kullandı. Lamos kremi kullanmadan önceki hali e, kendisi ayrıca bir şeydi, hukukçu yani. Şu anda geç çukurcular kalmış. Bize e, kremi anlatır mısınız?
Ben çok tereddütlüydüm kullanma konusunda.
Evet.
Ama işte kullandım, yaklaşık bir ay oluyor kullanalı. Bayağı bir faydasını gördüm. Devam etmeyi de düşünüyorum açıkçası.
Yani Lamos krem gerçekten iyi midir?
İyidir, gerçekten faydasını gördüm.
Peki ben e, size bir şey demişim. Genelde ben e, şimdi arkadaşın yüzünü çekmiyorum. Şimdi sen e, beni çek, biz devam edelim. <clears throat> Şimdi genelde e, <clears throat> biliyoruz siz de bir şey yani hukukçu olarak. <clears throat> Şimdi genelde ürünlerde özellikle internette çok büyük efendim bir şey var, işte kandırmaca var genelde. Yani kandırıyorlar, dolandırıyorlar. Siz de bir işte hukukçu olarak yani bu Lamos kremi almadan önce siz ne yaptınız daha önce? Bize bir anlatır mısınız öncelikle?
Ben çok fazla doktora gittim. Çünkü güvenemiyordum herhangi bir yere.
Evet.
Doktora gittim, yani iki üç yıl falan doktor, doktor tedavisi gördüm. Ama hani bir faydasını görmedim.
Hı. Evet.
Zaten buraya farklı bir şey için gelmiştik, siz beni gördünüz.
Evet.
Ee, işte böyle bir şey verdiniz, ben yine tereddüt ettim. Çünkü insan güvenemiyor.
Ha.
Ama yani bir iki seferden sonra artık kararımı verdim, geldim. Ve çok şükür siz bana da yardımcı oldunuz. Çok sağ olun.
Yani cildiniz az önce biz gösterdik, gerçekten cildiniz yani iyi olmuş ama hala çukurcuk var.
Çukurcuklarım var hala.
Ee, şimdi biz de burada Lamos kremi tanıtmış olalım arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşın yüzünü çekmiyoruz. Biz genelde hani bayanları çekmemeye çalışıyoruz. Arkadaşımız bir yani bir hukukçu olarak kendisinin zaten sadece işte yüzünü çektik yani yan taraftan falan. Az önce gösterdik. Şimdi ben kendi çalışmam. Şimdi Lamos krem şu anda set halinde veriyoruz. Zaten internette yüzlerce efendim şeyde video da var. Biz de şu anda e, Lamos kremi set halinde. Normalde seksen euro diye bunu biz şey yapmışız. Ürün budur. Ürün ayrıca e, hani İspanyolca, efendim işte Arapça, ürün ayrıca Fransızca, Çince e, ve İngilizce zaten ve Türkçe zaten şey var, bunu tanıtıyoruz. Set halinde şu anda şöyledir bunun ürün. Ürün normalde e, şifreli kutu halinde. Siz bir şifreli kutuyla etki ettiniz değil mi? Şimdi normalde bu e, he, sonradan bir de bir kutu daha aldınız.
Evet.
Bir kutu daha aldınız yani. Şimdi siz bu kremi kullanınca ne oldu peki? Bize anlatır mısınız Lamos kremi kullanırken? Cildinize nasıl etki etti? Koruma, kabuk atmanı bize biraz anlatır mısınız?
Korkuyordum. Yüzüm, yüzüm söz konusu olduğu için hani iz kalır, farklı bir şey olur diye düşünüyordum.
Evet.
Ama sadece sivilcelerimi kuruttu ve gayet de etkili oldu.
Evet.
Çok da memnun kaldım.
Şeyde kabuk e, kabuk atma da oldu değil mi yani?
Kabuk attı sivilcelerim.
Hı.
Şimdi işte gö- az evvel gördüğünüz gibi sadece çukurcuklarım kalmış.
Hı.
O da geçmişten kalıntı.
Peki siz bu kremi alın ki hani evdekiler de tereddüt etmedi mi? Niye aldınız, niye sor? Bazı hani o genelde olur ya.
Ben sordum hepsine. Hepsine sorarak geldim zaten.
Siz, siz beni sormuşsunuz. Beni sorursa bana bana zaten güven. Şimdi siz efendim Diyarbakır'dasınız. Zaten Diyarbakır'da bir yere aynı mahallede zaten aile tanıyor.
Hmm.
Çünkü ben Abdullah Kızılay olarak zaten yıllardır zaten yıllardır zaten mesela bak burada görüldüğü gibi makyaj ürünlerini hani işte e, efendim işte önermiyorum.
Zararlı diyorum. Bir de ayrıca zaten e, saç boğazı mesela satıyorum. Örnek siz tam, tam iyi bir kameramansınız. Ha, e, bu arada daha önceki e, görüntüsü olmadan e, kamera arkası sivilce kremi kullanan arkadaş dedi. Yani biz prensip icabı, yani biz bu işi yapıyoruz ayrıca. Şimdi fazla firmaları çekmeyelim, ayıp olur. E, şimdi benim söylemek istediğim yani bir işte bir şey efendim işte bir herhangi bir ticarette biraz hak hak aramak lazım. Şimdi piyasada birçok ürün satılıyor. Şu efendim işte şey efendim yani e, neydi ismi biliyor musun? Şey işte Hürrem Sultan Hamam Otu Yağı. İsmini de söyleteyim, kendisi bir hukukçu. Şimdi sonuçta bir hırgıza hırgız maalesef diyemiyorsunuz. Bir de gazeteciyim. Gazetede bir haber yapın işte iddia. Mesela bu Hürrem Sultan şey işte efendim işte yani hamam otu yağı mesela insanları kandırıyor. Yani bir yıla yakındır. İnternete özellikle uluslararası altı seans falan tüy falan yok ediyor. Hep kandırmaca. Yani ben bunu belirtmek isterken hatta ben e, Diyarbakır Savcılığında bir savcımızla görüşürken kendisini hatta e, eşi bile almıştı. Hatta bu ürünün iyi olmadığını söyledi. Ben bir hukukçu olarak hesap sorulmazsa olmuyor. Yani bir ürünü alırken özellikle yani e, sakın kandırmaya gelmeyin. Hesabını sorun. Ver e, Lamos kremi diyoruz. Dünyanın en etkili sivilce kremi zaten kremi daha önceki videolarda bir defada e, etki gösterdiğini mesela kanıtlamıştık birçok ciltte. Yani söylemek istediğimiz sivilce sorunu olan varsa ha şimdi burada iki günde etki, bir günde bile işte yani etki edebiliyor. Artık günlük çekimlerle. En önemlisi efendim e, güvenlik kamerası. Şu anda arkadaşımız hukukçu çekiyoruz. Bir de dükkanın güvenlik kamerası var. Yani bizde efendim işte e, yalan dolan yok. Şu anda arkadaşımızın yüzü belli olmasa bile güvenlik kamerası bizde kayıtlı mesela. Yani gerektiği zaman yani bizim arkadaşımız yani çıkmanın bir anlamı da yok. İlla yani en önemlisi Lamos sivilce kreminin iyi olduğunu size zaten belirtti. Ve sivilce sorunu olanların güvenle almaları gerektiğini değil mi? Bunu belirtiyorsunuz.
Evet öyle.
Burada size rahatsız ettik. Ben tekrar cildinizi biraz e, yakından çekmeye gerek yok. İzin vermiyor. Evet. Şimdilik bu kadar efendim. İşte Lamos krem dünyanın en etkili sivilce kremi. Herkesin kullanmasını istiyoruz. Saygılar efendim. Değil mi? Kullansınlar mı?
Kullansınlar.
Tabi bu arada müşteri de geldi. Bitiriyoruz. Aleykümselam.